Merhaba, Ayşe Özkılıç. Sizlere Kıbrıs'tan sesleniyorum. Bu seferki çekimimi ben dışarıda yapmak istedim. Sizlere de bu bitkiden, bitkileri görmek, göstermek istedim açıkçası. Sarı sabır, avega bitkisi olarak da adlandırılabiliyor. Ve yirmi beş otuz senede bir çiçek açıyor. Gelişimini tamamladıktan sonra şöyle göstereyim. Yani çok güzel bir e, görsel şölen var burada. Ve olduğu gibi her yer burada avega bitkisi. O kadar çevrilmiş ki anlatamam size. O yüzden ben bu arka taraflar falan e, medoş laleleri var. Yabani medoş laleleri. Hava sıcaklığı da yirmi iki derece şu an Kıbrıs'ta. Ben buraya gelip arada sırada kitaplarımı falan okuyorum. Çok huzur bulduğum bir yer çünkü. Anne ve babamdan aldığım korkularım, endişelerim bana geçen, benden çocuklarıma geçen maalesef. Babamda çok fazla kontrolcülük, tez canlılık ve kıtlık bilincinin babamdan geçtiğini düşünüyorum. Haliyle atalarından, savaştan çıkmış ataları haliyle. Ama bizlerde de oluşmuş maalesef. Bunun farkında olmadan, bilinçli olmadan bizler de yaptık. Bu babamın işte tez canlılığı benden bana, benden de işte büyük oğluma geçmiş. Annemde ise çok fazla kaybetme korkusu vardı. Annemdeki kaybetme korkusu bizde çok fazla endişe, kaygı yarattığını düşünüyorum ben. Demek ki hep birilerine bir şey olacak, bir şey başımıza gelecek değil mi acaba düşünüyordu, bilemiyorum. Ben de çocuklarımı büyütürken çok endişeli ve kaygılıydım haliyle. Bu endişe ve kaygı küçük oğlumda var maalesef. Ama inşallah soyumun duruşunu değiştirmeye niyet ettim. Çok şükür gönül gözümüz açıldı, uyanışımız gerçekleşti hocalarımız sayesinde. E, bu halkadaki zincirlerden bir tanesini ben kırdığımı düşünüyorum. İnşallah e, güzel şeylere vesile olacağız, adım atacağız inşallah. E, tüm bütünün en yüksek, bütüne, en yüce, en yüksek hayrına niyetine girdik hayırlısıyla. Güzel şeyler başarmaya niyet ettik. Çok teşekkür ediyorum herkese katkılarından dolayı. Herkese selamlıyorum. Hoşça kalın.